Bir sabah Tomris ve Baybars bahçede sabun balonları yapıyordu. Ama o gün bir balon diğerlerinden çok farklıydı. Parlıyordu ve büyüdü, büyüdü derken ikisini de içine çekti. Balon gökyüzüne doğru ilerledi. Bulutların arasından geçtiler. Yıldızlar parladı. Tomris, "Baybars, artık gökyüzündeyiz" diye bağırdı. Balon uzayın sonsuzluğuna ulaştı. Renkli gezegenler, yüzleri gülümseyen yıldızlar etraftaydı. Baybars, "Tomris bak, bir yıldız bize el sallıyor." Bir yıldızın izinde ilerlediler ve karşılarında ışıklarla dolu bir yer belirdi. Yıldız kasabası. Renkli gezegen evler, parlak yollar, her şey parlıyordu. Tam o sırada gökyüzünü bir ışık yarıp geçti. Renkli bir kuyruklu yıldız balonun etrafında döndü. Tomris heyecanla "Merhaba" diye seslendi. Yıldız da kuyruğundan kalp şekilli kıvılcımlar saçtı. Biraz ileride dev bir gezegen gördüler. Üzerinde sevimli bir yüz vardı ama horluyordu. Baybars gülerek "Koskoca gezegen uyuyor mu yani?" dedi. Tomris sessizce fısıldadı. "Şşt, belki de rüya görüyordur." Bir anda balonun içinde bir ışık belirdi. Tomris elini uzattı. Bu gökyüzünün haritasıydı. Harita ışıldayarak yollar gösterdi. Yıldız kasabası, ışık vadisi, dönüş noktası. "Bence bu bizi eve götürecek" dedi Tomris heyecanla. Birden balon pop diye patladı. Tomris ve Baybars yıldız tozları arasında süzülmeye başladı. Ama düşmek yerine rüzgar gibi dans ettiler. Bir anda her şey dönmeye başladı ve kendilerini yeniden bahçede buldular. Balon yoktu ama gökyüzünde bir yıldız parlıyordu. Tomris gülümsedi. "Baybars, bence o yıldız bizi hala izliyor."